Büyülü bir atmosfer, çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. İçimizde bir coşku. Komagene'de olmak büyülü.
UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan iki bin iki yüz altı metre yükseklikte Nemrut Dağı bayram tatilinde turistlerin uğrak noktalarından biri oldu. Kış aylarında turizme kapanan ve bu yıl on beş Mart tarihinde turizm sezonunu açan Nemrut Dağı'nda bayram yoğunluğu yaşanıyor. Günlük yedi yüz sekiz yüz kişinin ziyaret ettiği Nemrut Dağı'nı bayram nedeniyle günlük yaklaşık iki bin kişi ziyaret ediyor. Çoğunluğunu yerli turistlerin oluşturduğu kafileler soğuk havaya aldırış etmeden zirveye tırmanıyor. Tırmanış yorgunluğu zirveye ulaşıldığında yerini heyecana bırakıyor.
Çok güzel, geldiğimize değdi. Bayağı yorulduk gelirken ama gayet güzel, keyifliydi. Geldiğimize de değdi.
İzmir'den geliyoruz. Çok güzel, çok değişik, otantik. Çok memnun kaldık.
Çok güzel, çok tarihi eserler, zaten ilgim vardı. Hem havası hem suyunu merak ettik. Heykelleri de merak etmiştik. Çok beğendik burayı.
Ege'den geldik, nerelere geldik, nerelere geldik, nerelere geldik.
Milattan önce altmış dokuz ve otuz altı yılları arasında yapılmış olan Nemrut Ören yerine Ramazan bayramından dolayı e, tatilin de dokuz güne çıkmasıyla birlikte e, ziyaretçi yoğunluğu yaşanmakta. E, on beş Mart itibariyle açmış olduğumuz Nemrut Dağı'na günlük yedi yüz sekiz ziyaretçi gelirken bu tatil itibariyle günlük iki bin ziyaretçi gelmekte.